Kızlar, bakın size ne aldım.
Aa, sürpriz yumurta.
Hadi açın bakalım içinden nasıl oyuncaklar çıkacak.
Evet, hadi bakalım kızım. Şöyle.
Çok heyecanlıyım.
Ben de. Ben de. Şöyle açalım. Şöyle çikolatasını bir yere koyacağım.
Evet, isterseniz şu ambalajın içine koyun. Yere düşmesin.
Şöyle.
Sen de aç bakalım Adacığım. Ben sana yardım edeyim mi? Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Şöyle
Şöyle kutusunun içine de koyabilirsin Ada.
Tamam. Şöyle açalım bakalım. Açılmıyor.
Açılmıyor mu? Yardım edeyim.
Sağ ol.
Sana da yardım edeyim. Böyle bastırınca.
Aa, böyle bir şey çıktı bana ya.
Nasıl bir şey çıktı bakayım.
Şöyle.
Bakayım.
Aa, bana bunlardan çıkmış. Bana sarısı çıkmış.
Öykü, tavşan çıkmış. Hani geçen gün Adayla kavga ediyordunuz ya.
Ama bu tavşan çok çirkin.
Ne? <laughs> Hayır, çok güzel. Ada, sende ne çıktı?
Ben bunu yapayım. Aa, bak benim çıktığımda.
Evet, ondan da çıkmıştı.
Bundan da. Bakayım.
Ada, seninki de güzel. Ama anlayamadım ne olduğunu. Onları birleştirmeniz gerekiyor.
Bu mantar. Anne, bu adanınki çıkmıştı aynı sonra.
Evet.
Ondan Evet.
Yaptın mı Öykücüğüm? Nasıl bakayım?
Ben de yaptım. Şöyle
Sen de mi yaptın? Aa, seninki ne olmuş öyle?
Aa,
Mantar. Seninki?
Aa, böyle bir sahnede oynayan bir tavşan.
Sahnede oynayan bir tavşan. Göster.
Sarı. Şöyle bir şey sarı.
Evet, çok güzel. Adacığım.
Mantar.
Evet, çok güzel.
Pasta asıl onunki, kek asıl.
Evet, pastaya da benziyor, doğru. İçine mi koydun?
Kek olsun.
<laughs>
Ben de içine koyacağım.
Oldu mu? Sığmadı sanki.
Sığmadı.